Doktor Hülya İskenderoğlu Bahat'ın gerçek hayat hikayeleriyle okurları içsel bir yolculuğa çıkaran kitabı Hikayelerle Hayat Terapisi, Ceres Yayınları etiketiyle yayımlandı. Psikolojik sorunların arttığı bu dönemde umut dolu bir bakış açısı sunan eser, samimi ve etkileyici anlatımıyla okuyuculara şifalı bir terapi süreci vaat ediyor. Bu terapi sürecini Bahat'la değerlendirdik.
Aslında benim kendi iç yolculuğumu da yansıtan bir kitap. Korona döneminde yazmaya karar verdim. Biliyorsunuz korona farklı bir dönemdi. Yani insanların bir taraftan yalnızlaşmasını arttırdı. Bir taraftan anlam arayışı yarattı. Aynı zamanda sanal dünyanın biraz daha yoğun olarak kullanılması, dijital dünyanın daha çok hayatımıza girmesine teşvik etti. Ama bir taraftan da insanlar arasındaki mesafelerin, uzaklaşmaların yaşanmasına vesile oldu. Kitapta bir teşvik vermek istedim. İnsanların hem bir araya gelmeleri, hem birbirlerini anlamaları, hem kendilerini empati yoluyla hem kendilerini hem karşılarındaki insanların sorunlarını anlayıp çözüm bulmalarında, yani topluca bir şifaya ulaşmakta hem bireysel hem toplumsal teşvik etmek istedim.
Sono di